Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Foto Akademi'den Uğur Sezer. Bugün sizlerle konuşacağımız konu güneşli havalarda fotoğraf çekebilme kabiliyeti. Güneşli havalar sanılanın aksine bizim istediğimiz durumlardan biri değildir. Çünkü e, güneş tam tepede olduğunda ve şiddeti fazla olduğunda e, yüzde sert gölgeler oluşturuyor ve etrafta da parçalı bir ışık oluşmasına neden oluyor. Bu hani bir soft fotoğraf elde etmek isteyen veya yumuşak bir portre fotoğrafı elde etmek isteyen bir kişi için istenen bir durum değil. Bunun birden fazla çözümü var. Hani güneşli havalarda fotoğraf çekilmez diye bir şey yok, çekilebilir ama alternatif çözümlerini de düşünmemiz gerekir. İlk olarak yapacağımız en basit şey modelimizi direkt güneşin e, güneşten alıp gölgeli bir alana koymak. Gölgeli alandan kastımız da hani bir ağacın gölgesi olur. Bir binanın güneş gören değil de işte diğer tarafı, kuzey tarafına koyabilirsiniz. E, herhangi bir gölgeli bir alana koyduğunuzda etrafınıza bakmanız yeterli. Çok kolay bir şekilde görüp oraya yerleştirdiğinizde e, aynı softlukta fotoğraflar elde edebilirsiniz. Yani birinci başlık güneşten kaçınmak ve gölge, gölgeli alana geçmek diyebiliriz. Bu en basiti. İkinci e, başlık ise e, güneşli bir havada güneşle modelin arasına güneşten gelen ışığı yumuşatmak için bir difüzör koymak. E, bu şu demek, hani güneş direkt geldiğinde örneğin bir çıplak bir flaşı alın, modelin yüzüne patlatın, çok sert bir ışık olduğunu göreceksiniz. Bunun için neler vardır? Işık şekillendirici araçlar vardır. İşte softbox, e, şemsiyeler vesaire. Aynen bu mantıkta olduğu gibi güneşi bir ışık kaynağı olduğunu düşünürsek, güneşle modelimizin arasına bir difüzör, bu difüzörden kastım da reflektör alıyorsunuz. Mesela altılı yedili. Bunların içinden bir tane e, beyaz renkte ışık geçirgen bir difüzör çıkıyor. Bunu alın, güneşle modelinizin arasına ya yardımcınıza ya da bir tripoda e, ışık ayağına bağlayarak, araçları var onların. E, bir aracı olarak kullanırsanız e, yine güneşten gelen ışığı yumuşatmış olursunuz. İkinci olarak da bunu söyleyebiliriz. Yani güneşle modelin arasına bir difüzör, geçir, ışık geçirgen bir parça koymak. Üçüncü bir nokta da güneşli bir havada flash kullanmak olur. Aslında hani biraz söyleyince şöyle olur. Hani zaten hava güneşli, ışık yeterince var. Hatta istediğimizden daha fazla var. Neden güne e, flash kullanma gerekliliği diyebilirsiniz. Bunun nedeni ışığı bir ana ışık olarak değil de bir dolgu ışığı olarak kullanmak. Çünkü güneş atıyorum modelinizin saçına geldi ve saçına aldınız güneşi. Hani çünkü zaten modeli direkt güneşe çeviremezsiniz. Yüzü de e, güneşe bakamadığı için gözleri kapanır. Sert gölgeler oluşur.
Modeli güneşi arkasına gelecek şekilde e, ayarladık. Burada modelimizin yüzü karanlık çıkacaktır ve yüzde de yine güneşin gelmediği alanlarda sert gölgeler oluşacaktır. İlk yapmamız gereken şey bu daha az pozlanmış olan yüzün ön tarafını aydınlatmak için bir dolgu flaşı kullanmak. Dolgu flaşımızdan kastımız da normal bir flaşı alıp e, güzel bir yumuşatıcı ışık şekillendiriciyle softbox, şemsiye gibi veya önüne elinizde bir difüzör bile tutsanız yeterli olur. Bunu koyduğunuzda da bu ışığı yumuşatmış olursunuz. Yani dolgu flaşı olarak e, güneşi arkaya aldıktan sonra bir flash kullanmak diyebiliriz üçe. Fakat yaşadığımız sorunlardan biri de tam bu noktada başlıyor. Aslında bu videonun asıl amacı bu. Yine bunları uygulamalar olarak göreceğiz ama ben bir giriş videosu yapmak istedim. Ee, flaşlarımız örneğin iki yüz üç yüz lira, işte dört yüz lira civarlarına aldığımız flaşlar e, senkronizasyon sorunu yaşıyor. Bu ne demek? Örneğin I S O'yu yüze aldınız. F'iniz de kısmen e, açık bir diyaframda. Örneğin bir nokta sekiz, iki nokta iki, iki nokta sekiz, üç nokta iki gibi açık sayabilecek portre fotoğrafına uygun bir diyaframda. Güneşli bir havada pozlamayı dengeleyebilmek, yani arka planı patlatmamak için e, enstantane değerimizi artırmamız, yani daha hızlı bir çekim yapmamız gerekli. Bu da bir bölü iki yüzün üstüne tekabül ediyor. Bu ne demek? bir bölü sekiz yüz, bir bölü beş bin, bir bölü sekiz bin gibi değerlerde bir çekim yapmamız gerektiği anlamına geliyor. Fakat aldığımız flaşların, e, uygun fiyatlı flaşların H S S özelliği yoksa, yani High Speed Synchronization, yani yüksek hızlarda senkronizasyon özelliği yoksa bir bölü iki yüzden sonra bu flaşların işe yaramadığını, altta böyle siyah bir çizgi şeklinde, bir karartı şeklinde oluştuğunu göreceksiniz. İşte bu durum inanın çok can sıkıcı bir durum. Çünkü ilk başta pek e, bilinmeyen, işte üç dört tane flash kuruyorsunuz, harika bir set kuruyorsunuz, güneşli bir havaya çıkıyorsunuz. Evet, flash kullanmanız gerekiyor fakat flashlarınız işe yaramıyor. İşte bu durumda yapabileceğimiz bu duruma çözüm olarak iki tane şey var. Birincisi e, flashlarımızı yüksek hızlarda da senkronize olabilen H S S adı e, H S S özellikli bir flashla değiştirmek. Fakat bu sandığınızdan daha maliyetli bir durum olabilir. Çünkü örneğin iki yüz iki yüz elli lira olan bir flash işte H S S özelliği eklenince e, yedi yüz sekiz yüz lira gibi bir rakamlara çıkabiliyor. Yani e, neredeyse iki katı üç katı fark var ve elinizde bir flash seti oluşturduysanız gerçekten buna, bundan ona geçmek sıkıntı olabilir. Eğer hiç almadıysanız benim tavsiyem direkt H S iki tane flash alacağınıza bir tane H S S alın. En azından kafanız rahat olsun. Çünkü tüm enstantane değerlerinde bu flaşı kullanabilirsiniz.
Fakat biz daha ucuz yollu bir çözüm ararsak, hani bunun başka bir yolu yok mu dersek, e, bunun dördüncü çözümü de N D filtre. N D filtre de şu demek, elimizde bir bölü iki yüzlü senkronize olan bir flash var ve bunu, bu flashları ben güneşli bir havada kullanmak istiyorum. N D filtre flashlı bir çekim için şu işe yarar. Farklı kullanım alanları da var aslında N D'nin. N D filtre lensimizin önüne takılan bir güneş gözlüğü vazif-, vazifesi görür. Tam olarak tanımı aslında budur. Bu ne demek? Lensten makinemizin içine giren ışık miktarını burada bunu çevirerek, e, farklı karar, e, karanlıkta olmasını sağlayarak azaltabiliyoruz. Örneğin bu ayarlanabilir bir N D filtre, ayarlanamayan olanları da var. Örneğin direkt bir stop, iki stop, üç stop karartan N D filtreler de var. Burada bakın, e, şu an ben bu filtreyi çevirdiğimde lensin önüne gelen ışığı kırıcı bir etki görmesi için karanlıklığını ayarlayabiliyorum. Bu da örneğin bir bölü sekiz bin iken enstantane değeriniz, e, bunu çevirerek, yani ucuna bir güneş gözlüğü gibi bu lensi takarak bir bölü iki yüze kadar düşürmenize imkan sağlıyor. Bunun ş-, çok çok, e, size faydası şu: elinizdeki seti değiştirmeden, e, bu flaşları kullanmanıza imkan sağlıyor. Hani atıyorum öteki türlü iki bin üç bin liralık bir yatırım yapacaktınız. üç yüz dört yüz lira gibi rakamlara ayarlanabilir bir N D filtre aldığınızda mevcut flaşlarınızı kullanabilir hale geliyorsunuz. Bir diğer kullanım noktası da e, aslında konumuzun dışında ama yine de N D filtreden bahsetmişken söyleyeyim. E, gündüz uzun pozlama yapabilmenize imkan tanır. Gündüz hani F'i yirmi ikiye alsanız dahi atıyorum üç dört saniyelik bir pozlama yapamazsınız. Ama gündüz bir sahil kenarına gidip F'i artırarak ve N D filtrede atıyorum sekiz stop karanlık olacak şekilde yaparak aynen işte akşamüstü gibi uzun pozlama, iki üç saniyelik uzun pozlama yapabilirsiniz. Yani bana göre, e, bir flash ekipmanı kurarken mutlaka almanız gereken ekipmanlardan biri. Hani çantanızda bir tane N D filtre bulunması her zaman bir avantaj. Bir de senaryoyu biraz değiştirelim. Şöyle de bir durum var benim yaşadığım. Ee, örneğin bende H S S bir tepe flaşı yok. Ee, normal Yongnuo'nun iki yüz iki yüz elli liralık bir flaşları var. Bunlar bir bölü iki yüzü senkronize olan ucuz bir flash. Yani H S S özelliği olmayan. Fakat yeni aldığımız Profoto'larda H S S özelliği var. Şunu istediğinizde H S S olan bir, e, Profoto'yla veya bir paraflaşla veya herhangi bir flaşla, e, normal olan bir H S S özelliği olmayan bir tepe flaşı kullanmak istiyorum mesela. Ben kullanamıyorum. Yani ikisi ayrı bir setmiş gibi oluyor. Fakat ikisini birlikte aynı anda kullanmak istersem Yongnuo'ları slave moduna almam lazım. Yani Profoto patladığında, e, Yongnuo'nun patlaması lazım. Fakat, e, Dışarıda N D filtreyi kullanarak profotoları da e, bir bölü iki yüze kadar senkronize olacak şekilde ayarlıyorum. Tepe flashlarım da bir bölü iki yüzlü senkronize olduğu için hem profotolarımı hem de, e, tepe flashlarımı slave modunda aynı anda güneşli havada kullanabiliyorum. Yani ister bununla bir çekim yapacak olayım, bütün ışıklarımı kullanabilirim. İstersen bunsuz ışık yapacaksam da H S S özellikli profotoları kullanabilirim. O yüzden mutlaka ama mutlaka çantanızda bir tane bu tarz bir ekipman bulunması özellikle yaklaşan yaz aylarında güneşli havalarda, e, çekimlerinizi kolaylaştıracaktır. İlerleyen haftalarda bunların tamamının uygulama videoları gelecek. Görüşmek üzere, hoşça kalın.